Salça olsun, ton balığı olsun, bir paket makarna olsun hepsinin üzerinde son kullanım tarihleri yazar ve bunları kontrol ederiz. Bu alışkanlığımızı sağlığımızı korumak için yapıyoruz ve bu konuda oldukça başarılıyız. Ancak evimizdeki bazı eşyaların ömrü hakkında pek fazla düşünmeyiz. Mutfakta kullandığımız tencere, tava gibi malzemelerden beyaz eşyalara kadar her şeyin bir kullanım ömrü vardır. Ama ne yazık ki sıklıkla kullandığımız bu eşyaların üzerinde son kullanım tarihleri yazmaz. Tencere, tava, kesici bıçak, rende gibi malzemelerin de bir ömrü vardır ve sık sık değiştirilmesi gerekir. Bu eşyaların aşınmış veya paslanmış olmaması sağlık açısından çok önemlidir. Ayrıca beyaz eşyalara geldiğimizde durum daha da fazla önem kazanıyor. Buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi gibi büyük ev aletleri uzun ömürlü olmalıdır. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte enerji verimliliğini esas alan yeni özellikler de göz önünde bulundurulmalıdır. Eski beyaz eşyalar hem daha fazla enerji tüketebilir, hem de yeni özelliklerden yoksun olabilir. Sonuç olarak mutfak eşyalarımızın ve beyaz eşyalarımızın değiştirilme zamanını bilmek, hem sağlığımızı korumak hem de evimizin verimliliğini arttırmak için önemlidir. Her ne kadar üzerlerinde son kullanım tarihi yazmasa da, bu eşyaların performansını ve durumunu düzenli olarak kontrol etmek akıllıca bir alışkanlıktır. Biz de bu videoda sizler için bu eşyaların kullanım ömürlerini derledik. 1. Tahta kaşık. Tahta kaşıklar yemek yaparken kullanışlılıklarıyla öne çıkar ve birçok kişinin mutfağında en az 3 adet bulundurduğu malzemeler arasında yer alır. Ancak uzmanlar tarafından yapılan önerilere göre tahta kaşıklarının mümkünse en fazla 5 yıl süresince kullanılmasının daha sağlıklı bir yaklaşım olduğu vurgulanır. Bu önerinin temel nedeni, tahta kaşıkların zaman içinde üzerinde oluşabilecek deformasyonlar ve yıpranmalar nedeniyle mikropların ve bakterilerin bu yüzeylere yerleşme olasılığıdır. Tahta kaşıkların üzerinde zamanla oluşan çatlaklar, oyuklar veya aşınmalar hijyenik bir ortamı zorlaştırabilir. Bu durumda gıda güvenliği ve sağlığı açısından risk oluşturabilir. Dolayısıyla düzenli olarak kullanılan tahta kaşıkların belirli bir ömre sahip olduğu ve bu sürenin 5 yıl gibi bir zaman dilimine kadar önerildiği unutulmamalıdır. 2. Plastik spatulalar. Plastik spatulaların ömrü, düşük sıcaklık koşulları göz önünde bulundurularak hesaplanmalıdır. Genelde plastik malzemeler yüksek ısıya maruz kaldıklarında yıpranabilir, çatlayabilir veya renk değişiklikleri yaşayabilirler. Bu nedenle de plastik spatulaların kullanım süreleri uzun olmamalıdır. Uzmanlar, bu tür spatulaların en fazla 2 yıl boyunca etkin bir şekilde kullanılmasını önerirler. Bu öneri hem spatulanın fiziksel durumu hem de hijyen bakımından oldukça önemlidir. 3. Soyma bıçağı.
Mutfakta günlük yemek hazırlıklarını kolaylaştıran araç gereçler arasında sebze ve meyve doğramada sıklıkla tercih ettiğimiz, küçük boyutlarına rağmen işlevselliği büyük olan soyma bıçakları yer almaktadır. Bu pratik araçlar, sebzelerin ve meyvelerin kabuklarını ya da dış katmanlarını çıkarmak için kullanılırlar. Ancak uzmanlar tarafından yapılan önerilere göre bu soyma bıçakları da belirli bir ömre sahiptir ve bu ömür genellikle 2 yıl olarak belirlenmiştir. Bu ömrün arkasında hem keskinlik hem de hijyen faktörleri yatmaktadır. Ayrıca soyma bıçağındaki kötüleşen keskinlik, doğrama işlemlerini zorlaştırabilir ve yemek hazırlığı sürecini uzatabilir. 4. Yapışmaz tabanlı teflon tavalar. Teflon tavalar, mutfakta yaygın olarak kullanılan ve yapışmaz özellikleri ile tanınan eşyalar arasındadır. Ancak bu teflon tavaların ömrü, kullanım şeklimize de bağlı olarak farklılık gösterebilir. Uzmanların önerilerine göre, bu tavaların yüzeyini bıçak veya maşa gibi kesici ya da çizici nesnelerle çizmediğimiz takdirde, genellikle en fazla 3 yıl süresince etkili bir şekilde kullanmamız önerilmektedir. 5. Plastik kesme tahtası. Mutfakta kullanılan araç gereçlerin hijyenik ve güvenli bir şekilde kullanılması, yemek hazırlığındaki kaliteyi ve sağlığımızı korumak adına hayati önem taşır. Bu bağlamda plastik kesme tahtaları da kullanım sıklığına, doğru kullanıma ve bakımına bağlı olarak özel bir önem kazanır. Özellikle plastik kesme tahtalarının yüzeyinde zamanla meydana gelebilecek kesikler ve bu kesiklerde oluşabilecek bakteri birikimleri yemeklerin güvenli bir şekilde hazırlanmasını etkileyebilir. Bu nedenle uzmanların bu konudaki önerilen uygulama yöntemi plastik kesme tahtalarını her 3 senede bir yenisiyle değiştirmektir. 6. Süzgeçler. Mutfakta yemekleri süzmek ve sıvıları ayırmak için sıklıkla kullanılan süzgeçler, işlevselliğiyle dikkat çeken mutfak gereçlerindendir. Ancak ince delikli yapıları nedeniyle temizlenmeleri bazen zor olabilir. Çünkü süzgeçler, gözle görülmeyen ancak hijyen açısından önemli olan yemek artıklarını içlerinde barındırabilirler. Bu bağlamda uzmanlar tarafından yapılan öneri, süzgeçlerin her sene değiştirilmesi yönündedir. Ayrıca süzgeçlerin ince delikli yapısı, sıvıları ayrıştırırken yemek artıklarının süzgeç içine hapsolmasına neden olabilir. Bu artıklar zamanla birikebilir ve temizlenmesi zor bir duruma gelebilir. Hatta gözle göremediğimiz mikroskobik boyuttaki yemek artıkları bile süzgeçlerin içinde birikerek hijyen sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle temizliği zor olan ve hijyen açısından kritik bir rol oynayan süzgeçlerin belirli aralıklarla değiştirilmesi önerilmektedir. 7. Plastik saklama kapları.
Özellikle bulaşık makinesinde yıkanmayan saklama kapları, mutfak düzeninde ve gıda muhafazasında önemli bir rol oynar. Bu kaplar, artıkları saklamak, yemeklerin taze kalmasını sağlamak ve taşınabilirliğini kolaylaştırmak amacıyla kullanılırlar. Ancak bu kapların iç yüzeyleri bir zaman sonra kullanımdan kaynaklı lekeler, kalıntılar ve nem birikimi gibi etkilerle değişebilir. Bu durumda saklama kaplarının bakteri üretmeye müsait bir yer haline gelmesine yol açabilir. Dolayısıyla uzmanların önerisi bu saklama kaplarını en fazla 2 yıl süresince kullanmak yönündedir. Saklama kaplarını en fazla 2 sene süresince kullanmak hem hijyen hem de gıda güvenliği açısından önemlidir. Bu süre içinde kapların iç yüzeylerinde meydana gelen değişiklikler ve bakteri üreme potansiyeli minimize edilmiş olur. Yenilenen saklama kapları daha temiz bir yüzey sunar ve gıdaların saklanması veya taşınması sırasında daha güvenli bir ortam sağlar. 8. Bulaşık makinesi. Eğer evinizde kullandığınız bulaşık makinesi, uzun süreli kullanımın ardından teknik sorunlar nedeniyle artık tamir edilemeyecek şekilde sızıntı yapma problemi yaşıyorsa, makineyi yenileme seçeneği göz önünde bulundurulmalıdır. Bulaşık makinesi, modern evlerin vazgeçilmez bir parçası olarak kabul edilir ve yemeklerin hazırlanmasının ardından zaman ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla sıklıkla tercih edilir. Ancak makine kullanımının yoğunluğu ve süresi, zaman içinde makinede çeşitli aşınma ve arızaların ortaya çıkmasına yol açabilir. Bulaşık makinesinin ortalama ömrü, kullanım sıklığı, kalitesi ve bakım durumuna bağlı olarak değişebilir. Genel olarak, iyi bir bakım ve düzenli temizlikle birlikte, bulaşık makinesinin 13 ila 15 yıl arasında dayanabileceği söylenebilir. Ancak, zamanla ortaya çıkan teknik sorunlar veya işlevsellik kaybı gibi durumlar, kullanım ömrünü etkileyebilir. 9. Fırın. Evinizde kullandığınız fırın, mutfak işlerini kolaylaştıran ve çeşitli yemekleri hazırlamanın temel araçlarından biridir. Ancak zaman içinde teknik sorunlar ortaya çıkabilir ve bu da fırının performansını olumsuz etkileyebilir. Özellikle fırın düğmelerine bastığınızda hiçbir tepki alamıyorsanız, bu durum fırının ömrünü tamamladığının bir işareti olabilir. Eğer fırınınız artık işlevselliğini yitirdiyse, yeni bir fırın alma düşüncesi, mutfak organizasyonunuzu ve yemek hazırlığı deneyiminizi iyileştirmek adına mantıklı bir seçenek olabilir. Fırınların da ortalama ömrü, kullanım yoğunluğu, kalitesi ve düzenli bakıma bağlı olarak değişebilir. Genel olarak, iyi bir bakım ve düzenli temizlikle birlikte fırınların 13 ila 16 yıl arasında kullanılabileceği kabul edilmektedir. 10. Buzdolabı.
Evlerimizin vazgeçilmez bir parçası olan buzdolabı, gıdaların tazeliklerini koruması ve soğuk depolama ihtiyacını karşılaması bakımından kritik bir rol oynar. Ancak zaman içinde buzdolabının performansında düşüş yaşanabilir ve bu da gıdaların düşük sıcaklıklarda muhafaza edilememesine neden olabilir. Özellikle derin dondurucu kısmının ve buzdolabının diğer bölgelerinin yeterli soğutma yapmadığını fark ediyorsanız, bu durum buzdolabının artık işlevini yerine getiremediğine işaret ediyor demektir. Diğer beyaz eşyalarında olduğu gibi buzdolabının da ortalama ömrü, kullanım sıklığı, kalitesi ve bakım durumuna bağlı olarak değişebilir. İyi bir bakım ve düzenli temizlik ile birlikte buzdolapları genellikle 13 ila 14 yıl arasında kullanılabilir. Ancak zaman içinde teknik arızaların meydana gelmesi veya performans kaybının yaşanması buzdolabının kullanım süresini etkileyebilir. Evinizi daha verimli kullanmanızı sağlayabilecek bu bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.